Selamlar beyler, ben Eren. Ee, yepyeni videoya hoş geldiniz beyler. Ee, beş bin abo- abone olmamızın şerefine soru cevap videosu yapacağım beyler. Aslında çok aklımda vardı hani soru cevap videosu yapsam mı yapmasam mı diye. Ee, bu zamana kısmet oldu. Ee, birinci sorumuza devam edelim isterseniz. Deli Oyuncu sormuş ki abi overlay yapılış ve videoya e, nasıl koyunduğunun videosunu çeker misin demiş. Ee, tabii ki de ben aslında bu videoyu çekmiştim ama daha yayınlamadım, hani zamanlı duruyor. Ee, onu da Allah kısmet ederse bir haftaya yayınlayacağım. Ee, İhsan Umut Taşdemir tanışma videosu çekecek misin diye sormuş. Ee, tanışma videosu tabii ki de sizlere hani T S'ye davet edip hani birkaç e, kişiyle tanıştım ama sizleri de T S'ye davet edip hani e, tanışabiliriz tabii ki de. Sorularınızı orada da alabilirim. Ee, Salih Gaming sormuş ki abi videolar neden kısa oluyor? Seviliyorsun başkan. Ee, şu anda Türkiye'nin internet hızı çok düşük olduğu için e, bu yüzden e, kısa oluyor. Ee, Eren abi bir şey soracağım, cevaplarsan mutlu olacağım aile. Abi şu e, ölüm öldürme puanlarının üstüne neden bir şeyler koyuyorsun merak ediyorum demiş. Ee, kardeşim ölüm öldürme puanlarının üstünde ben bir overlay koyuyorum. Yani sevmiyorum o yukarıdaki sayıları falan filan diyeyim ben de. Ee, Enes Yan Durmuş kardeşim adamın dibisin, bir sorum olacak. Hangi programla video çekiyorsun? Open Broadcaster adlı programla video çekiyorum. Gerçekten süper bir program. Video çektiğinizde megabaytını gerçekten çok düşürüyor. V T Makine sormuş ki Eren abi, Eren, Eren neden bu kadar kaliteli video çekiyorsun? Kardeşim yolunda sana başarılar. Seni de görürüz inşallah yüz binlerde. Sen de oralara layıksın demiş. Ee, sağ ol kardeşim, hani yüz bin olmaya daha gerçekten çok var. Hani bir doksan beş bin abone falan var daha yani. Ee, oralara daha çok var. Ee, en çok kullandığın kamplara hangileri? Ee, daha önce Kurthanan'ı kullanıyordum ama Yavuz kampına geçtim. Gerçekten güzel kamp Yavuz kampı. Hani, e, çok fazla hile bulunmuyor. Güzel bir şekilde gameplay'de çekme şansı bana kamp veriyor. Anti Bim sormuş ki abi senin abone sayını görmeden önce yirmi bin falan sanmıştım. Görünce üç bin şaşırdım. Daha fazla olması gereken bir kanal. Ben üç bin aboneyken hatta atmış bunu galiba. Bilmiyorum, hani bir hafta önce yazıyor. Aa, bilmiyorum beyler, hani, e, sizlerin sayesinde oldu bu da yani. E, bir şey diyemem. Real Host sormuş ki abi lütfen cevap ver, senden özenip e, ismimi Real Host yaptım, video çekiyorum, videolarımda mouse sesi ve klavye sesi çok geliyor, onu nasıl kaldırabilirim diye sormuş. E, onu nasıl kaldırabilirsin? E, mikrofonda bir tane e, selpak var ya, selpağı e, dört, dörde katlıyorsun, açıyorsun yani dörde. Selpağı mikrofonun üstüne bağlıyorsun. Bu şekilde de e, klavyenin ve mouse'un sesi gitmiş oluyor beyler. Hani bunu da deneyin yani. Ben eskiden öyle yapıyordum. Klavye sesim, e, eski videolarımı izlerseniz klavye sesim ve e, mouse sesim gelmiyordu. Klavye sesim çok geliyordu. Ben de o şekilde bir e, çözüme başvurdum ve başarılı oldum. E, Orçun oyunda Eren abi Bahama bulabilirsen videosunu atabilir misin demiş. Bahama galiba şu anda oyunda yeni yamayla geldi mi bilmiyorum. Premium dükkanda olduğunu bilmiyorum. Sadece Levetran olduğunu biliyorum. Bahama olduğunu pek bilmiyorum yani. Bahama sadece hilelerde olduğunu biliyorum. Hani millet e, alıyor tarıyor falan filan. E, ben de hile kullanmayı sevmediğim için hani pek e, tanıtacağımı sanmıyorum. Oyuna geldiği takdirde tanıtacağım tabii ki de. İlker sormuş ki kardeşim gerçekten büyük bir hayran oldu. Başarıların devamını diyor, diliyorum. Sizlerin sayesinde beyler. Burak Yıldız sormuş ki abi her videona like atıyorum ama biraz videoyu daha uzun yapsan ya, e, yani yirmi otuz dakika falan, neyse seviliyorsun reis yazmış. E, bu soruyu cevapladım zaten, internetim el vermiyor diye. Enes Eren Saka sormuş ki abi C S G O alsam parasız bir şeyler yapabilir miyim? E, C S G O alsan tabii ki de parasız bir şeyler yapabilirsin. Hani, e, deathmatch ma- maçlarına girip, e, oradan kasa düşürebilirsin. Hatta şu anda yeni gelen yamayla gerçekten çok pahalı kasalar var oyunda. Hatta Revolver diye bir kasa çıktı. E, o kasanın tanesi on lira mı ne? Hani o kasadan düşürdüğünüz takdirde bir envanter bile dizebilirsiniz skinli. Yani bayağı güzel bir şey. J R Paşa sormuş ki beyler kelimesini çok fazla kullanıyorsun. Ee, beyler kelimesini hani onun yerine aynen beyler kelimesini ba-, bayağı fazla kullanıyorum. Onun yerine hani dostlarım daha itici durur, hani anlatabiliyor muyum? Ne bileyim hani o zaman samimi olmam pek. E, Mert Büyük Yılmaz bu işe, e, neden başladın? Ben de sizin gibi aslında bir oyuncuydum hani. Ama daha sonradan beyler, e, bu işe yapmaya karar verdim. İlk başta, e, M dört A bir, M dört A bir Desert miydi? Öyle bir silah vardı. Hani Desert'ti yine. Ee, bu silahın tanıtımını yapmıştım ve hiç aklıma gelmedi. Bir sabah uyandım, yani bir hafta falan kanala girmedim. Bir sabah uyandım ve video otuz bin olmuş. Gerçekten çok sevindim beyler. Ben de bunun gazına gelerek gameplay videoları çekmeye başladım. Tabii ki de o zaman beş yüz abonem falan vardı. Hani otuz bin, e, izlendiği için, e, abone olmuşlardı. E, daha sonra beyler, e, hani ben de öyle bir gameplay çekerek gaza geldim ve hiçbir şekilde gameplaylerim izlenmiyordu sizler gibi. Ee, ben daha çok inat ettim. Mesela atıyorum gameplay birde çok acemiyimdir yani. Ben daha çok azim ettim, daha çok başardım. Her şeyi yani, e, izlenmese bile o videoları her gün yüklüyordum. Her gün iki tane, üç tane video atıyordum. Ee, azim ettim beyler. E, başardığıma da inanıyorum yani. beş bin abone büyük bir başarı benim için yani. Tabii ki de gene sizler sayesinde. Harun Gündoğdu sadece, e, sadece bizim gibi gece mutfağa gidip herkes uyuyor diye, e, suyu bardağa koymak yerine sürahinin ağzından mı içiyorsun demiş. E, <laughs> yani yok, ben öyle şeyler yapmıyorum.
Ee, Emirhan Ünal kendine ait bir e, klanın var mı dostum yazmış. Kendime ait bir klanım var e, ama sadece bunu e, yani nasıl desem arkadaşlarımla giriyorum hafta sonu sadece. Wolfteam'e öyle bir iki saatlik e, klan vs atıyorum değil mi? Yani klan vs atıyorum beyler. Hani öyle çok bir klan kasma çabam yok. Ee, Alican sormuş ki P C özellikleri neler, yani sistemin neler diyor sormuş. Ee, Gigabyte RAM'im falan filan. Ee, i yedi işlemcim var. Ee, kırk yedi on galiba. Ee, dur bakayım hatta i yedi kırk beş olmuş, pardon kırk yedi on değil. Ee, üç nokta kırk e, gigahertz'im var beyler. üç nokta kırk yani hızına kadar çıkabiliyor. Ee, sekiz gigabayt RAM'im var. Ee, dört gigabayt ekran kartım var. Hani sistemim böyle. Bence bana yetiyor yani. Çoğu oyunda şu anda yeni çıkan oyunların hepsinde kaldırıyor yani. Ee, beyler sorularımızın e, bu kadar yani sorularımız. İnşallah video beğenmişsinizdir. Hani sorularınızı da yanıtlayabilmişimdir. Ee, hani bir sonraki soru cevap videosunda ben sizi zaten bilgilendiririm. Hani daha çok soru sorarsanız eğer, hani bu kadar soru bulabildim ben videoların altından falan filan. Daha çok soru bulabilirsiniz eğer. E, gerçekten güzel video olacağına inanıyorum ben. E, hani ben böyle konuşma işlerinde böyle e, anons yapar gibi konuştum. Kusura bakmayın, konuşma işlerinde fazla iyi değilim. Hani o yüzden e, beni bu videoda mazur görün diyeyim. E, bir videonun daha sonuna geldik beyler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atarak ve abone olarak bunu sağlayabilirsiniz.